Osimhen benim favori oyuncularım arasına girdi.
Artık bu sezon diyorsun.
Evet, bu sezon kırk beş numaralı forma alacağız.
Ee, dün de Taçsız Kral efsane isim Metin Oktay'ın vefat yıl dönümüydü. otuz üçüncü vefat yıl dönümüydü. Bir kez daha saygıyla rahmetle anıyoruz. Ee, dün çok önemli bir ismi kaybettik. Profesör Doktor Nur Danişment bugün son yolculuğuna uğurlandı. Mekanı cennet olsun diyelim. Şimdi serbest vuruşu kullanacağız. Üçüncü dakika içerisindeyiz Zafer. Bakalım serbest vuruşu kullandık.
Şimdi kullandı.
Bir kafa top ağlara gidiyor.
Orta geldi, gol geldi.
Erken gelen bir gol.
Davinson Sanchez.
Golle dönüyor Davinson Sanchez.
Patron burada. Patron burada. Patron geldi.
Dakika üç.
Patron.
Duran top organizasyonu.
O ne kadar yükseldi ya.
Sanchez daha biz sorumuzu sormadan Zafer.
Ne vallahi vallahi ne kadar çok yükseldi Alican.
Çok iyi yükseldi. Ceza sahası içerisinde. Bir kez daha izleyelim. İşte Sara. Bizler tekrarını izliyoruz. Topun başına geçti. Kullandı serbest vuruşu.
Offside incelemesine hiç yok.
Offside yok.
Offside yok.
Çok rahat yükselmiş Sanchez.
Patron vurmasa arkada Osimhen de tamamlayacak. Ama yani inanılmaz vurmuş ya.
Köşeye doğru, evet. İlk kutlayan da Osimhen. <laughs> bir sıfır öndeyiz Çaykur Rizespor karşısında. Elini dirseğini kullanmış Rizeli oyuncu. Maçları göstermiyoruz tabii ki. Yorumlar <laughs> gelmeye devam ediyor.
Maçları nasıl gösterelim Alican? Vallahi biz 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 zar zor izliyoruz.
Dakika yirmi beş. Kullandık serbest vuruşu. Sara gönderdi ceza sahasına.
Sara.
Bir şut ve top ağlara gidiyor.
Vuralım, attık golü! Attık golü!
Gol geliyor.
Osimhen seviniyor.
Osimhen seviniyor. Sanchez seviniyor. Dakika yirmi beş. Yine Sara.
Sara etkili. iki sıfır oldu.
Osimhen, Metin Oktay selamı.
Metin Oktay selamını yaptı. Sen de yap Alican. Metin Oktay selamı işte böyle. Bravo.
Fark ikiye çıkıyor Rams Park'ta. İzliyoruz. Zafer. Offside yok.
Offside yok.
Osimhen ve top ağlarda.
Abdülkerim de dokunmuş gibi. Abdülkerim de arkada mı? Ya da Sara mı attı direkt? Vallahi ben göremedim.
Dokunuyor gibi <laughs> sanki. Victor Osimhen ilk resmi maçı, ilk golü, tribünler ayakta.
Evet, Osimhen diyen herkese tebrik ediyoruz.
Osimhen sesleri Rams Park'ta Osimhen diye yankılanıyor sevgili seyirciler şu an. Muhtemel e, size de geliyordur.
<laughs> Abdülkerim de belki ben de dokundum diyorum <laughs> sanki. <laughs> Olsun. Gol geldi. Abdülkerim, Osimhen fark etmez. iki sıfır öndeyiz. Tabii Osimhen için anlamlı bir gol. E, ilk resmi maçı. Osimhen tezahüratları Rams Park'ta. Ama var mı sence?
Bence yok. Bakalım. Yok.
Şuraya geliyor. Taç atışını kullanacağız değerli izleyiciler. Sağ kanattan atak yönüne göre kullandık.
Barış. Güzel vücut hareketi.
Şimdi Barış çevirdi.
Barış.
Sara, Sara vurdu.
Sara. Sara vur bunu. Sara vurdu. Attı golü.
Üçüncü gol geliyor.
Asistini golle tamamlıyor Gabriel Sara.
Gabriel Saray.
Gabriel Sara, sen bugün harikasın.
Dakika kırk dokuz. Bravo Sara.
Bravo. Günün yıldızı vallahi. Günün yıldızı.
Maçın evet tartışmasız yıldızı.
Vallahi.
İkinci yarının hemen başında da ilk yarıda olduğu gibi erken bir gol buluyoruz.
Bravo.
Skor üç sıfır oluyor. Sara. Tabii Barış Alper de iyi çevirdi orada aslında çizgiyi.
Çok çok iyi bir vücut hareketi var orada.
Evet, çizgiye inmişti. Top Sara'nın önünde kaldı. Onun sert
Bugün oyuncularımızda bugün oyuncularımızda şunu gördüm.
düzgün vuruşu savunmaya da çarparak
Ee, top nereye gidecekse toptan bir adım önce, toptan bir adım önce e, orada bulundular.
Anıl'a çarpmış.
Gerçekten oyunu okuma yönünde de çok e, takım olarak üst seviyelere çıktığımız.
Şimdi kaleci Grbic yerden bir pas. Araya girebilecek miyiz?
Hata bekliyoruz, hata bekliyoruz, geldi.
Topu kaptık. Topu kaptık. Dördüncü gole gidiyoruz.
Torreira.
Ceza sahasındayız.
Hızlı gidiyoruz. Vuralım, attık golü.
Bir vuruş top ağlarda.
İşte bu.
Dakika altmış bir. Mertens ve Osimhen birlikte sevinecek.
Mertens demiştin, demiştin Mertens. Mertens atsın dedin, Mertens attı golü.
Mertens de attı.
Vallahi bravo.
İzleyicilerimiz Mertens yazmıştı.
Evet.
dört sıfır.
dört sıfır Mertens'te dördüncü golü buluyor Galatasaray.
Dakika altmış bir.
Şok bir baskı. Torreira'nın pası. Mertens'e sağ taraftan. Mertens yerden bıraktı kalecinin sağından. Çok güzel bir gol.
Torreira muhteşem girdi araya.
Evet, Torreira.
Verdi pasını, asistini yaptı. Mertens'e
Mertens de nasıl kendisini kurtarmış ama.
topu ağlara göndermek kaldı. Köşeye çok güzel yerden düzgün bir vuruşla gönderdi.
Çok güzel vurmuş ya. Çok güzel vurmuş.
Evet, tam köşeye. Bravo Mertens. Klas bir gol. Ve klasik gol sevinci. <laughs> Jelert nasıl? Daha birkaç dakika önce oyuna girdi.
Evet, daha, evet.
Kademede şu an için iyi. Hatamız var.
Osimhen.
Osimhen bıraktı.
Osimhen.
Şimdi ceza sahasındayız.
Batshuayi bomboş pozisyonda. Artık atalım Barış Alper.
Bir şut Barış Alper.
Rizeli Rize Spor'a golünü atıyor.
Barış Alper Yılmaz. Dakika seksen.
Barış. Bravo sana.
O da golünü atıyor.
Aradı, aradı, aradı.
Aynen öyle.
Attı golü memleketinin takımına.
Evet.
Bravo Barış Alper.
Barış Alper Yılmaz. beş sıfır.
beş sıfır oldu skorda durum.
Dakika seksen. Metin Oktay selamı.
Metin Oktay selamını da verdi Barış'ı.
İzleyin bir kez daha.
Ama çok bak.
Osimhen. Batshuayi. Kaan orada kendini unutturmuştu. Onun asistinde iki milli futbolcumuz beşinci golümüzü getiriyor.
Bravo. Çok güzel vurmuş Barış.
Mertens de kenarda alkışlıyor takım arkadaşlarını. Uçuyor Barış Alper. <laughs>
Barış Alper
Kaan sırtına aldı Barış Alper'i. Barış Alper de gollerine o da devam ediyor. beş sıfır. Gol sayımız on dörde çıktı. Puanımızı on ikiye yükselteceğiz. dörtte dört yapacağız. Hafta içi erteleme maçımız var. beşinci maçımızı oynayacağız. üçüncü haftadan kalan. Yani maçla ilgili işte altıncı değişiklik. Yusuf oyuna girecek.
doğruymuş, değil mi? Yusuf Demir.
Ama Rize Rize değiştirmedi.
Yusuf Demir.
altıncı değişikliği yapmadı.
<laughs> Onlar değil, bize yaradı.
Ya bu kural umarım söylenmiştir takımlara. Yanlışlıkla bir şey yapmayalım da fazladan <laughs> değişiklik.
Yok canım, yapmayız.
Barış. Hala da yükleniyoruz Zafer.
Evet.
Yetmiyor.
Yani averaj ne kadar averaj o kadar iyi.
Her golün önemi var çünkü evet.
Evet. Sezon sonunda bunlar hep önemli.
Tabii ki. Barış.
Barış.
Taç.
Top kaybı. Taç. Oyuncu değişikliği yapılacak.
Altıncı golü bekliyor izleyicilerimiz. Gol sonrası beğeni geldi mi? Hala beğenmeyen varsa yayınımızı. Lütfen.
Beğenileri arttıralım.
Batshuayi, Kaan, Barış. Çok güzel bir gol.
Çok güzel, çok güzel.
Barış çıkıyor. Artık son saniyeler.
Yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik e, Salı günü yine birlikteyiz. Salı günü erteleme maçında
Evet, doksan dakikanın heyecanını yine izleyicilerimize aktaracağız.
doksanlı, evet. Beğenileri unutmayalım, abone olmayı unutmayalım. Galatasaray Televizyonu, biz burada çalışıyor olabiliriz ama bu kanal hepimizin, bu kanal sizlerin, taraftarlarımızın. Burası bir geçen sezon çok güzel burada muhabbet ettik, sohbet ettik maç izlerken.
Beraber şampiyonluğa ilerledik.
Beraber şampiyon olduk gerçekten. Beraber üzüldük yeri geldi. Ama bu sene güzel bir kadromuz var. Bu kadroyla birlikte şampiyonluğa tekrar yürüyeceğiz. Salı günü hem salı günü maçı konuşacağız hem de derbiyi konuşacağız burada. Sizi bekleriz sevgili taraftarlar.
Muslera neyse ki uzaklaştırdık. Osimhen sağda Batshuayi hareketlendi.
Osimhen, Batshuayi. Son atak olabilir.
Batshuayi şutunu çekti. Korner. Uzandı kaleci Grbic. Batshuayi de kaleyi yokluyor son bölümde. Bakar mısın?
Bakar mısın?
Nasıl kaptı topu Osimhen?
Berna Hanım teşekkür ederiz. Kornere çıktı top.
Evet, köşe vuruşunu
Bakalım hakem kullandı, kullanmaya izin verecek mi? Süre de çünkü bitti gibi.
kullanacağız. Son saniyeler. Evet, artık son saniyeler.
Haydi bakalım. Şimdi orta geldi.
Kullandık. Bir kafa, kaleci Grbic.
Kafa!
Abdülkerim o noktadaydı.
Çok iyi yapıyorsun şu işleri ya. Çok iyi yapıyorsun Abdülkerim.
Ve son düdük sesi geliyor. Galatasaray'ımız beşinci hafta mücadelesini beş golle kazanıyor. Çaykur Rizespor'u beş sıfır mağlup ediyoruz. Zafer, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Ayrıca sana da teşekkürler.
İzleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Bizden ayrılmayın, birazdan maçın ardından programında Melisa Çizmeci konuklarıyla karşınızda olacak. İyi akşamlar, hoşça kalın.